Teknolojinin ilerlemesiyle artık beynimizi doğru kullanamaz hale geldik. Eskiden ezberlediğimiz her şeyi şimdi kolaya kaçarak teknoloji yoluyla yapıyoruz ve aslında böyle yaparak beyni tembelliğe itiyoruz. Uzmanlar uyarıyor.
Ezberlemeye gerek duymuyorum çünkü belli bir yerde kayıtlı olduğunu biliyorum.
Geçmişte kendi hatırlayarak yaptığımız şeyleri artık teknolojiyle yapıyoruz.
Önceden mesela bir şiiri ezberlerdim ama şimdi bulabileceğim için ezberleme gereği duymuyorum.
Çünkü teknolojiye güveniliyor, artık beyin depolamıyor. Bu da
Bu uzun vadede beyni bir tembelliğe itiyor.
Beyin depolamaz, yorulur.
teknolojinin gelişmesiyle birlikte günlük hayatımızda eskiden yaptığımız birçok şeyi yapmaz, yani hazıra konar hale geldik.
Şimdi navigasyon diye bir şey var biliyorsunuz. İnsanlar araç kullanırken sadece navigasyonla kullanmaya başladılar. Bu sonuç olarak beynimizi tembelliğe iten bir şey.
Çok da sağlıklı bir şey değil.
Benzer şekilde ezberlediğimiz, aklımızda tuttuğumuz numaralar bizim için otomatik olarak telefonların hafızasında kalıyor.
Telefon numaralarını hatırlama konusunda tabii eskisi gibi değiliz çünkü her şey kayıtlı rehberimizde.
Ben telefona güvenmem ki. Teknoloji bu çünkü. Yarın bir gün bir şey olsa çökecek.
Belirli dönemlerde, belirli zamanlarda kullanmayı tercih ediyorum.
Uzmanlar uyarıyor.
Gelecekte bu faaliyetleri yapamadığı için ileri yaşlarda demansla karşılaşma ihtimali belirgin şekilde artıyor.
Önceden mesela bir şiiri ezberlerdim ama şimdi bulabileceğim için ezberleme gereği duymuyorum.
Bir nevi beynimizi tembelleştiriyoruz.